Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bakın yarkaları saldım. <laughs> Şu an inanılmaz bir koşturmaca var. Ne oldu? Geldiniz mi? Çıkın buradan şimdi. Bu manyaklar çıkacak. Asıl bunlar çılgın gibi çıkacak şimdi. Bakın arkadaşlar. Uçarak çıkanlar, koşanlar. Heh, bir şu hayvanımız sakin çıktı. O da ya yumurtlayacaktır ya da hastadır arkadaşlar. Hasta gibi durmuyor. Göz falan normal. <laughs> Evet. <laughs> Bakalım bir sıkıntı var mı arkadaşlar kümeste? Yok gibi. Bu tepeli tavuğumuz buraya geliyor artık. Bu horozu salmıyorum arkadaşlar. Şu an bakın sabırsızlanıyor. E, bu çünkü çok acayip davranıyor arkadaşlar. O yüzden bunu salmıyorum. Evet, gidelim. Amerikano kümesimizi de açalım. Bakın hayvanlarımız dört dönüm bahçeye dağıldı şu an. Şimdi her yerde bir eşleşme çabası arkadaşlar. Bakın. Şu an bunlarda da aynı çaba var. Bakın arkada öyle. Orada Blue Americano'yu kovalıyor. Bahsettiğim gibi buradaki burada büyüttüğümüz yarkalarımız da artık e, yumurtlamaya başladı çünkü. Şimdi burada durumlar böyle. Ha bu arada arkadaşlar şöyle eleştiriler al- alıyorum. Tabii ki eleştirmekte herkesin hakkı var eleştirmeye ama yani yerli eleştiriler yapalım. Videonun on saniyesi, on saniyesini izleyip veya kapağını görüp yorum yapmayalım. Olmuyor yani, saçma oluyor. Bana insan bir izleyip şunu demesi lazım. Yani hayvanları salıyorsunuz ama bu bölme kafestekileri salıyor musunuz diye sorması lazım. Ki onları da salıyoruz, onları da paylaşıyoruz, söylüyoruz. Yani şey yazılmış, hayvanları böyle tıkış tıkış kafeslere sokup hiç dışarıya salmamak doğru mu diyen bir arkadaşımız oldu geçen gün. Dostum dört dönüm arazi burası bak. Bak şimdi burada bütün hayvanları biz kaç kere, bir kere değil, kaç kere böyle beraber açtık. Ya işte videoları bir izleyeceksin. Ondan sonra yorum yazacaksın. Evet. Bizim çılgın horozlarımız.
O tavuk mu ki ya? <laughs> Evet, şimdi asıl olay, bakın arkadaşlar, burada işler devam ediyor. Asıl olay buradakiler çıkınca, bakın uçarak çıkanlar. <laughs> Bakın bu hayvana çarptılar. Size dün söylediğim arkadaşlar, şu Lakenvelder. Şşt. Şu bayağı kavga ediyorlar bunda ya. Ufacık ispenç. Bakın arkadaşlar. Yani şimdi bütün bahçede, şimdi horozlar ayrı kaldıkları için gece deli gibi bir eşleşme çabası oluyor. Şunu arkadaşlar şuraya koydum size göstermek için. Bu Lakenvelder horozumuz. iki artı birdi. Bu horoz maalesef kaybettik. Onu sizle paylaşayım istedim. Bakın şu ufacık ispenç orada eşleşme çabasına, bakın Amerikano'yla. <laughs> Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bakın bakın. Serseriye bak ya. Bu adam kavga ediyordu biraz önce diğerleriyle. Diğer horoz şimdi bunu kovaladı. Bakın orada koşturmaca devam ediyor. Yani onu diyordum arkadaşlar. Şimdi şu videoyu izlemeden yorum yaptığınız zaman olmuyor. Bu videoyu izleyeceksin. Ondan sonra hayvanları dışarı çıkarıp çıkarmadığımızı. Bir de arkadaşlar yani hani ufacık bir bahçe de değil. Bakın her yer yeşillik. Ee, dört dönüm araziye hayvanları salıyoruz. Hayvanları kafeslere tıkıyoruz diye eleştiri alıyoruz. Yani ona sinirlendim. Yoksa herkes her yorumu yapabilir. Ama işte hani dediğim gibi videoyu izleyip yorum yaparsa bir insan daha yerinde olur. Zaten bizim e, yani biz de öyleyiz. Türk insanı da öyle. Türk insanı her şeyi çok iyi biliyor. Her şeyi biz biliyoruz. Kimse bir şey bilmiyor. E, o moddayız. Ona alıştık. E, ama yani böyle hiç video izlemeden de yorum yapanlara tahammül edemiyorum bazen artık. O kadar da değil. Evet arkadaşlar, bahçeden durumlar böyle. Bakın horozlarımız böyle bir <laughs> çılgın gibi oluyorlar gece ayrı yatınca gündüz. Şimdi şey zor oluyor arkadaşlar, gece karanlıkta birbirine yakın olduğu için on üç tane horozu oradan alıp bu tarafa koyuyorum.
E çünkü yağmur yağdığında arkadaşlar bu hayvanları salmıyoruz. Ee, bu sefer içeride inanılmaz bir koşuşturmacı oluyor. Yarkaları felaket yoruyorlar. Bakın şimdi şu astrolopu farkındaysanız hepsi kovalıyor. Bakın hayvan kaçtı. E şimdi bu içeride olduğu zaman e, hayvanlar oradan oraya uçuşuyor. Duvardan duvara vuranlar mı ararsınız? Her şey var. E, o yüzden çözümü ayırmakta bulduk. Bakın şimdi. Ne oldu? Şimdi bu, hor- bu horozlarla kapışma durumları olacaktır yine. Bakın gri artık geçen bir videoda göstermiştim. Dayak yiyor. Ligorinler hırpalıyorlar. Yani şu şeyleri de açalım arkadaşlar. Apanzel civcivlerimizi. Hadi gelin bakalım. Evet, bunlar da çıktı. Bakın arkadaşlar. Bütün, bütün bahçeye homojen bir şekilde dağıldı. <laughs> Hayvan sayısı fazla olunca her yerde hayvan oluyor. Çok güzel oluyor. Biz hayvanların e, salınması taraftarıyız zaten. Bunu her zaman söylüyoruz arkadaşlar. Niye hayvan salındığı zaman mutlu oluyor? E, zaten hani yumurta tavuğu yaptığımız kümesi, yani çoğu yağmur olduğu günlerde bile yağmur diniyor mesela, açıyoruz çamur olsa da yer. Çünkü o hayvan özellikle gezmesini istiyoruz. Gezen hayvanın yumurtası daha lezzetli oluyor. He, hayvan gezdiği zaman yumurtayı azaltıyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Yani öyle hem salma tavukçuluk yapıyorum deyip böyle dört dönüm araziye hayvanı saldığınızda yüz tavuktan maksimum alacağınız yumurta günlük sekseni geçme ihtimali yok. Bir de bu seksen, yani yüzde seksen verimi de e, senede bir ya da iki ay alırsınız arkadaşlar. O nasıl ötme lan? Bu arkadaşlar en küçük horozumuz. İbrahim'le değiştiğimiz horoz. O da şimdi artık büyüdü. Ötmeye ve eşlemeye başladı. Bakın kuyruk tüyü. Bir tanesi bayağı uzamış, güzel. Rüzgarda uçuşuyor.
Evet arkadaşlar, burada solucan kavgaları var. <laughs> Bu yaprakları bir tırmıklamak lazım arkadaşlar da bayağı büyük. Bakın o da işlemeye başladı artık. Horozlarımız çok fena ya. Yani horozlar genç. O yüzden arkadaşlar şey, e, hiç affı yok. Bakın orada da bir horoz çağırıyor. Kur yapıyor bakın. Hareketler çok hızlı. Bak Ligorin <laughs> horozla kavga etmeye çalıştı. Yani tabii bu ondan büyük bir hayvan. O daha yeni genç horoz ama affetmedi. <laughs> Bakın her yerde şansını deniyor. Bu da gelip ayaklarımı oradan <laughs> tırtıklıyor. <laughs> Lohmanlar arkadaşlar acayip uysallar. Ligorinler öyle değiller. Bakın bu adam şu an acayip bir çalışkanlık <laughs> gösteriyor. Hepsinde şansını deniyor. <laughs> on üç tane horozu aynı yerde yatırınca arkadaşlar. Bakın. Hani horozların fazla olmasının böyle bir durumu var şu an bahçede. Yani bunları kapalı kümeste düşünün arkadaşlar. Acayip kavga çıkıyor. O yüzden bu horozları azaltacağım. Yani bölme kafeslerdeki hayvanlarımızı beş artı bir yapıyoruz ama bahçeyi beş artı bir yapmayacağım. Çünkü görüyorsunuz hayvanları hiç rahat bırakmıyorlar. Siz ne buldunuz burada? Muhtemelen makarayı kaydırdık. Şimdi arkadaşlar bu yuvarlak makaralardan masa yapıyoruz demiştim. Ee, burada grup halindeydiler. Bu odunu getirdiğim için onları kaldırdım. Bir de bu malzemeyi de getirdik. Bakın burada da yeni gelen makaralarımız var. Bunları arkadaşlar boyayıp bir oturma grubu yapacağız bahçeye. Onun videosunu da paylaşacağım. Korsan! Evet. Arkadaşlar bahçeden böyle görüntülerle size veda edelim. Hayvanlarımıza bir maşallah esirgemeyin arkadaşlar. Bakın burada yine çıtalar, O S B'ler bir şeyler var. Tezgahımız duruyor evin önünde. Black Americano kızımızla veda edelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yeni videoda görüşmek üzere.